MST TV'nin 175. yayınında birlikteyiz. Tam 175 haftadır bu yayınları düzenli bir biçimde yapıp gündemi değerlendiriyoruz. Mağdurların taleplerini burada dile getirmeye çalışıyoruz. İnsan hakları ihlalleriyle ilgili olarak da görüşlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Evet, 17 günlük kapatılma süresi bitti. Yani o kapanma değildi, kapatılmaydı. Çünkü neredeyse nüfusun, çalışan nüfusun %80'ine yakın kısmı kısmen veya tamamen muaftı ve çalışıyorlardı. Evet, vaka sayılarında düşüş var. Yani ama test sayısına düşüş var. 10.000 civarında dünkü vaka sayısı ve vefat sayısı da 223. Bütün uzmanlar yani vaka sayısının binin altına düşmeden bir açılmanın mümkün olmadığını ifade ediyorlar. Fakat hükümet 1 Haziran'a kadar işte kısmen kapanacağımız başka bir takvimi açıkladı. Bugün de Bakanlar Kurulu var. Bakanlar Kurulu'nun gündeminde de bütün bu konular olacak. Ama şunu çok iyi biliyoruz ki aşı konusunda başarısız bir tablo var maalesef. Nüfusun ancak %12 civarında aşılanabildi şimdiye kadar. Geçen zaman dilimi içerisinde. Geriye kalan %88'in ne zamana kadar aşılanacağı belli değil. Aşı olmadan ve test yapılmadan da bu virüsün önüne geçmek de mümkün değil. Yani hükümetin açıkladığı bütün aşı takvimleri hepsi maalesef kendisini tekzip etti. Şu anda da yani Çin aşısı mı gelecek, Rus aşısı mı gelecek, biyotek mi gelecek, ne zaman gelecek ve insanlar ne zaman aşılanacaklar? Öyle bir takvim maalesef yok. Tabii bütün sektörler maalesef kan ağlıyor. Turizm sektörü de kan ağlıyor. Ama Turizm Bakanlığı'nın yaptığı bir reklam filmi de bütün yurttaşlarımızın onuruyla oynandı neredeyse ve tepkiler üzerine geri çekildi. Yani ben aşılıyım diye insanlara maske taktıracaklardı. Böylece turistler güven içerisinde Türkiye'ye geleceklerdi. Oysa biz de biliyoruz ki Türkiye Covid konusunda iyi bir tablo, güven veren bir tablo ortaya koyamadığı için ki kırmızı listeye alındı İngiltere tarafından ve Fransa tarafından ve çok da kötü bir gelişme oldu. O gelişme de şu, aslında Şampiyonlar Ligi finali Türkiye'de yapılacaktı. Ayın 29'unda yapılacaktı. Ben öyle biliyorum. 29 Mayıs'ta yapılacaktı Türkiye'de. Ve iki İngiliz takımı karşılaşacaktı ve Türkiye'de yapılacaktı. Olimpiyat stadında yapılacaktı. Türkiye'nin kırmızı listeye alınmasıyla birlikte bu maçın Türkiye'den alınacağı şeklinde bilgiler gelmeye başladı. O dönemde Futbol Federasyonu'nun ihaleci başkanı Nihat Özdemir şu cümleyi kullandı. Kuzu kuzu gelecekler.
Oysa 3 gün önce kuzu kuzu gelecek olan bu iki takımların gelmeyeceği, maçın Portekiz'e alındığı duyurusu yapıldı. Kuzu kuzu gelecekler diyen Federasyon Başkanı Nihat Özdemir, ihaleci Nihat Özdemir'den bir ses yok. Öyle bir baskı uyguluyorlar ki bu kadar çok önemli bir finalin Türkiye'de oynanmamasına ilişkin haberler de maalesef basında hiç yer almadı. Yani Futbol Federasyonu'nun koruması altında. Bakanın, Spor Bakanı'nın bu konuda söylediği tek bir söz yok. Bakın tek bir söz yok. Önemli bir final Türkiye'de oynanacak. Covid nedeniyle Türkiye'den alınıyor. Ne Federasyon Başkanı ne de Spor Bakanı bu konuda tek bir söz söylemedi. Bu aslında Covid'in nasıl kötü yönetildiğinin başka bir göstergesi. Ben buradan bir kez daha Nihat Özdemir'e çağrı yapıyorum. Bir kez daha. Yani Futbol Federasyonu Başkanlığı'nı kendi pis ihale işlerinin için yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla senin bu konuyla ilgili olarak bir açıklama yapman lazım ve o koltuğu da boşaltman lazım. Buradan bir kez daha sesleniyorum. Spor basınına da sesleniyorum aslında. Niye bu konuyla ilgili tek bir şey yazmadınız? Neden yazmadınız? Futbol Federasyonu'ndan size talimat mı geldi? Ne geldi acaba? Evet, böyle kötü bir tablo da var karşımızda aynı zamanda. Yine yani kapanma döneminde, yani bu ay 1 Haziran'a kadarki dönemde yine kafeler, restoranlar, ondan sonra elektronik oyun yerleri, bilardo salonları, halı saha gibi yerler kapalı kalacak. Esnaflar bu işin bedelini ödeme devam edecekler. Bağımsız çalışanlar bu işin bedelini ödeme devam edecekler. Ve maalesef yüzlerce esnaf iflas etmiş durumda ve maalesef kendilerine herhangi bir destek de bugüne kadar olmadı. Tam da bu ortamda Sayın Cumhurbaşkanı helallik istedi. Neyin helalliği? Yani niye helallik? Niye insanlar size helal etsinler bu konuda? Yani Türkiye kendi kategorisinde en az yardımı yapan, bütçesine göre en az yardımı yapan ülkeler arasında en az yardımı yapan. Dolayısıyla insanlar helal etmediklerini de sosyal medyada duyurdular. Böyle ağır bir tablo var aynı zamanda. Yine bu tablo içerisinde bakın intihar vakalarının çok arttığını biliyoruz. Geçen hafta buna ilişkin bir araştırma önergesini parlamentoya sunduk. Bu hafta yarın açılacak TMM'de ne yapılacak onu hep beraber göreceğiz. Ama sadece bir rakam vermek istiyorum. Bu dönemde tam 102 müzisyen, bağımsız çalışan müzisyen intihar etmiş Covid döneminde. Korkunç bir sayı gerçekten. Böyle bir ağır bir tablo var Covid nedeniyle ortaya çıkan. Geçen hafta itibariyle aylık İnsan hakları raporunu açıkladım. Ağır insan hakları ihlalleri maalesef Türkiye'nin her yerinde devam ediyor. Yaygınlaşarak devam ediyor. Azalmıyor maalesef. Ve bu tablo Adalet ve Kalkınma Partisi'nin insan hakları sabıkasına eklenerek gidiyor. Evet, sadece bakın geçen ay yaşam hakkı bakımından 16 kadının yaşamını yitirdiğini biliyoruz. İlk cinayetlerinde yaşamını yitirenlerin sayısı 249. Evet. Cezaevinde ölüm sayısı ise 4. Yaşam hakkı bakımından böyle bir tablo var. İşkenceyle ilgili olarak 203 işkence vakası saptanmış. Ayrıca 30 vakada cezaevlerinde. Yani toplam 233 işkence vakası var Nisan ayında basına yansıyan ve insan hakları kuruluşlarına giden talep bakımından söylüyorum bütün bunları. Keza yine mahkum olan gazeteciler var ifade ve düşünce özgürlüğü bakımından. Gözaltına alınan gazeteciler var. Diğer aktivistler var maalesef. Böyle bir ağır tabloyla karşı karşıyayız. Yine yasaklanan birçok gösteri var. Tam 308 kişi basın açıklaması, etkinlik ve eylemlerde gözaltına alınmış ve tutuklanmış. Böyle ağır bir tablo da var insan hakları bakımından. Onu da ben geçen hafta itibariyle bir videoyla paylaşmıştım bu ortam içerisinde. Baran Tursun Vakfı esaslı bir iş yapıyor aslında. Baran Tursun'un babası Mehmet Dursun aynı zamanda yakın dostum ve hemşerim kendisi. Oğlu bir polis kontrolünde maalesef yaşamını yitirdi. Ondan sonra da kendisi bir vakıf kurdu ve polis kurşunuyla, güvenlik güçlerinin kurşunuyla ölen insanların peşine düştü. Bir farkındalık yaratmak amacıyla. Geçen hafta itibariyle 14 yılda hiçbir neden olmaksızın polis ateşiyle, güvenlik güçlerinin ateşiyle ölen insanların sayısıyla ilgili bir rapor açıkladılar. 14 yılda tam 404 kişi yaşamını yitirmiş. 404 kişi. Bunlardan 93'ü çocuk. Korkunç bir sayı gerçekten. Ve yargılamalarla ilgili önemli tespitler var bizim de burada söylediğimiz. O tespitler de şu: yargının büyük bir hoşgörüsü var ve sanıklar maalesef bir korumadan faydalanıyorlar. İdari bir korumadan, yargının hoşgörüsünden faydalanıyorlar ve cezasızlık zırhıyla yargılanmıyorlar ve ceza almıyorlar. Dolayısıyla bu ölümler de bu şekilde devam ediyor. 404 arkadaşlar bakın. 404 vaka var. 14 yılda saptanabilen. Hiçbir neden yokken yaşamını yitirmiş yurttaşlarımız. Böyle ağır bir tablo var. Evet. Bu hafta aynı zamanda kayıplar haftası. Kayıplarla ilgili olarak her hafta burada fikri takip içerisinde olduğumuz kayıpları söylüyoruz. Türkiye'de 17 bin kayıp vakası var. 17 bin kayıp vakası var. Cumartesi anneleri 25 yıldan fazla bir süredir kayıpların peşinde aynı zamanda. Yanı başımızda Galatasaray Meydanı'nda 700. hafta nedeniyle yaptıkları etkinlikte maalesef yasaklandı Galatasaray, gözaltına alındılar. Yargılamaları Asliye Ceza Mahkemesi'ne devam ediyor. Benle ilgili olarak da birkaç milletvekiliyle ilgili olarak da o günle ilgili fezlekenin düzenlendiğini yazılan iddianameden biliyoruz. Bir soruşturma dosyası ve evrakından biliyoruz. 700. haftadan itibaren de Galatasaray Meydanı kendilerine yasaklandı ve yapamadılar. O yasaktan itibaren şunu ifade etmiştim ben. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi kendi döneminde bu kayıplar olmadığını ifade ediyordu. Bu dönemde bu kayıpların olmadığını ifade ediyordu. Ama sonuçta o kendi döneminde olmayan bu kayıplara da sahip çıktılar. Yani nasıl sahip çıktılar? Yasaklayarak eski derin devletin sahibi olduklarını ifade ettiler. Ve bu uygulamalara son 2 yılda, 3 yılda da kendileri bir politik tutum olarak devam etti. Şimdi sayabilirim. Yani onlarca kayıp vakası vardı Ankara'da ve Türkiye'nin değişik yerlerinde. Siyah transportörlerle kaçırılmıştı insanlar. Onlardan bir tanesi de Hüseyin Garip Küçük Özyiğit. 29 Aralık'tan bu yana kendisi kayıp ve akıbeti hakkında hiçbir bilgi yok. Benzer biçimde kaçırılan bir kısmı 6-7 ay sonra serbest bırakılmışlardı. Ve Ankara 34. Ağır Ceza Mahkemesi yargılamaları var. Onların verdikleri bilgiler var bu kayıp vakalar nasıl olduğu konusunda. Ama hükümet tamamen sessiz kaldı bu konuya. Bizler takipçisi olduk. Gülistan Doku, Yusuf Bilge Tunç, Mehmet Bal, Hürmüz Diril, 3 yaşındaki Miraç Çiçek kayıplar ve kendilerinden şimdiye kadar haber yok. Bunları da bu fikri takip içerisinde olacağımızı bir kez daha ifade edeyim. Bu hafta boyunca İnsan Hakları Derneği'nin, Cumartesi Annelerinin sosyal medya üzerinde etkinlikleri olacak. Bu konuyla ilgili olarak biz de takip edeceğiz ve destek olmaya devam edeceğiz. Evet, bunu söyledik. Yani polisin şiddetini, kayıpları söyledik. Orantısız güç kullanmayı söyledik. Orantısız güç kullanmanın yeni aktörleri de mahalle bekçileri oldu maalesef. Her gün bir yerden bir görüntü çıkıyor. Mahalle bekçileriyle ilgili yasa mecliste geçen yıl görüşülürken itirazlarımızı ifade etmiştik. Yani zor kullanma, silah kullanma yetkisinin bu kadar çok genişletilmesinin doğru olmadığını ifade etmiştik. Nitekim bunu hem geçtiğimiz günlerde Furkan Vakfı gönüllülerine cami içerisinde gaz sıkarak gösterdiler. Dün, önceki gün Beşiktaş taraftarlarına karşı ağır, yani çok ağır şiddet uyguladılar. İnsanlar isyan ettiler. Ancak ondan sonra o dayak olayını, zor kullanma olayından vazgeçtiler. Yine Fatih'te başka bir zor kullanma, dayak olayı ortaya çıktı. Yine Batman'da başka bir olay ortaya çıktı. Bunlar sadece bir haftadaki bekçilerin karıştığı vukuatlar. İçişleri Bakanlığı'nın bu konuyla ilgili olarak etkin bir tutum alması lazım. Bu ağır insan hakları ihlalleri konusunda.
Yine İzmir Geri Gönderme Merkezi'nde işkence ve kötü muamele uygulaması ile ilgili bilgiler paylaşıldı. Bana da gönderildi avukatlar tarafından. Bayram öncesi Kur'an okuma taleplerine yani daha çok Arap kökenli olan, Orta Doğu kökenli olan mültecilerin Kur'an okuma taleplerine oradaki bir memur tarafından alay edilerek karşı çıkılmış. Onun üzerinde de geri gönderme merkezinde olan mülteciler tepkilerini ortaya koymuşlar. O tepkilerden sonra da kendilerine karşı zor kullanılmış. Avukatların <clears throat> tespitlerine göre, tutanaklarına göre birçoğunda darp ve cebri saptanmış ve İzmir Cumhuriyet Başsavcılığına da bu şikayetlerde bulundular. Ben de bugün konuyu parlamentoya bir soru önergesi taşıyacağım. Dolayısıyla hükümetin, bakanlıkların bu zor kullanma, işkence, kötü muamele konusunda açıklama yapmaları lazım. Açıklama yapmıyorlar. Neden yapmıyorlar? İşte biz polisin güvenlik güçlerinin şevkini kırarız diyorlar. Onların açıklama yapmaması polislere, güvenlik güçlerine, zor kullanma yetkisi olan herkese büyük bir güç veriyor. Ve o güçle de bütün bu eylemleri yapmaya devam ediyor. Eskiden kötü muamele ve işkence çok gizli yapılırdı. İnsanlar kimlikleri ortaya çıkmasın denirdi. Özellikle güvenlik güçlerinin. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarında son yıllarda özellikle açık yerlerde göstere göstere kötü muamele ve işkence yapılıyor ki toplumda bir korku yaratılsın. Hükümet de bakanlıklar da bu konuda tek bir açıklama yapmıyorlar bugüne kadar. Tek tük sosyal medyada gündem olursa, bizler gündeme getirirsek işte açığa alma gibi hadiseler oluyor. Ama sistematik olarak kötü muamele ve işkence bu hükümetin bir politik tutum olarak arkasında durduğu bir eylem biçimi maalesef. Türkiye'nin her yerinde, her gözaltı merkezinde, cezaevlerinde kötü muamele ve işkence bir idari pratik olarak uygulanmaya devam ediyor. İfade özgürlüğü konusunda yine geçen hafta yine berbat bir haftaydı. Taylan Kulaçoğlu duruşmasına ben de gitmiştim İl Başkanımızla beraber, Canan Kaftancıoğlu'yla beraber Balıkesir'de tutuklu olduğu dosyaya. O dosyadan tahliye oldu. Geçtiğimiz günlerde bir ifade için karakola çağrıldı ve tekrar Cumhurbaşkanı'na hakaretten tutuklandı. Kendisine ait olmayan bir paylaşım nedeniyle şu anda cezaevinde. Ona geçmiş olsun diyorum. Gazeteci Deniz Yücel'e dava açıldı. Cumhuriyet Gazetesi hedef alındı. Hüseyin Arif Çakmak'a gazeteciye işte saldırı oldu. Baransel Ağca hakkında soruşturma başlatıldı. Ki Kazakistan uyruklu Yeldena Kahraman'la ilgili açıklamalarda bulunduğu için onu ısrarla takip ediyor. Ahmet Saymadı gazeteci, o da Çanakkale'de gözaltına alındı, serbest bırakıldı. Gazeteci dostumuz Ruhi Karadağ'da maalesef ceza verildi. Bu arada annesini de kaybetti. Kendisine buradan başsağlığı diliyorum. Pasaportuna el konuldu, yurt dışına gidemiyor. Onları da takip etmeye devam edeceğiz. Evet.
Bu hafta yarın Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ'ın da içinde bulunduğu birçok siyasetçinin yargılandığı Kobane davası var Sincan Adliyesi'nde. Yarın sabahtan itibaren o davayı da orada izleyeceğiz. Selahattin Demirtaş'ın salt cezaevinde kalması amacıyla Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı hukuka aykırı bir biçimde başlattığı soruşturma nedeniyle tekrar tutuklanmıştı. Sonra birçok siyasetçi geçtiğimiz Eylül ayında bu soruşturmaya dahil edildi ve tutuklandılar. 3000 sayfadan fazla işte şey var, bir iddianame var. Tamamen hukuka aykırı bir biçimde hazırlanmış. Binlerce sayfa belge konmuş klasörler var. Geçtiğimiz duruşmada mahkemenin nasıl savunmayı dikkate almadığını hep beraber gördük, aktardık sizlere. Duruşma 18'ine bırakıldı. Reddi hakim talepleri var avukatların ve sanıkların, yargılanan dostlarımızın. Yarın bu konuda da bir karar çıkacak. Yine Cuma günü tabi Selahattin Demirtaş'la ilgili olarak AİHM Büyük Dairesi'nin kararı var. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin ısrarlı takipleri var. Buna rağmen cezaevinde siyasi tutsak olarak tutulmaya devam ediyor. Yine AİHM Büyük Dairesi'nin kendisiyle ilgili karar verdiği Osman Kavala'nın da Cuma günü İstanbul'da duruşması olacak. O duruşmayı da izleyeceğiz. Osman Kavala da tam 1295 gündür cezaevinde. Tahliye oldu, bırakılmadı, tahliye oldu, bırakılmadı. Yine başka evraklar eklenerek kendisi yeniden sanık yapıldı. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin yine ısrarlı bir takvibi var. Ancak ne Adalet Bakanı'ndan ne hükümetten bu konuda tek bir ses yok. Niye? Türkiye Cumhuriyeti Başsavcısının bu iki dostumuzla ilgili olarak iddiası devam ettiği için. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın sadece Cumhurbaşkanı sıfatı yok. Hep burada ifade ediyorum. Sadece Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı sıfatı yok. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin başsavcısı. Hiç kimse, yani herkesi istediği gibi suçlayabiliyor. Ondan sonra o suçladıktan sonra da o suça uygun iddianameler hazırlanıyor ve insanlar içeride tutuluyor. Kendisi bu rezervi kaldırmadığı sürece de mahkemeler tahliye kararı veremiyor. En somut örneği Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'dır. Yine söylüyorum, yakın tarihimizde yani 2014 yılında Kobane olayları, 2013 yılında Gezi olayları, yani sonuçta bir itirazdı. Aynı zamanda Gezi olayları. Hükümetin çevreye karşı, duyarsına karşı bir itirazdı, bir karşı çıkıştı. <coughs> Pardon. Şimdi iki eksende bu davalar sürdürmeye çalışılıyor. İkisi de torba dava yapıldı neredeyse. Gezi ile ilgili olarak Can Dündar'ların yargılandığı dosya Osman Kavala'nın dosyasıyla birleştirildi. En son Beşiktaş taraftarların çarşı davası Gezi ile bağlantılı Yargıtay tarafından bozuldu ve bu davayla birleştirilecek. Dolayısıyla yargının gündemi, siyasetle ilgili gündemi Kobane ve Gezi dosyalarıyla işgal işgal edilmeye devam edecek. Her iki dava konusunda da Sayın Erdoğan'ın rezervi devam ettiği için de bir tahliye kararı maalesef verilemiyor maalesef. Böyle bir durumla da karşı karşıyayız. Ekonomi evet berbat. Ekonomi berbat. Birkaç rakam vermek istiyorum bu konuda. Merkez Bankası'nın rezervleri erimeye devam ediyor. KOBİ'lerin bankalara olan borcu 879 milyar. Tarım sektörünün bankalara olan borcu 140 milyarı geçti. Vatandaşların bankalara olan borcu 860 milyar. Vatandaşın ödediği faiz %30 civarında arttı aynı zamanda. İcra dairelerindeki dosya sayısı Ocak-Nisan aylarında ki bankaların takibi yasak olduğu halde 651 bini geçti. 651 bin icra takibi var insanlar bakımından. Açlık yoksulluk sınırı, açlık sınırı 2767 liraya, yoksulluk sınırı da Türk İş'in rakamlarına göre 9014 liraya yükseldi. Yani insanlar yoksulluk sınırının altında bir yaşamla karşı karşıya aynı zamanda. Evlerine ekmek götüremeyen, yani götüremeyen binlerce yurttaşımız var maalesef. İşsiz sayısı da giderek artmaya devam ediyor. Neredeyse nüfusumuzun 1/3'ü işsiz. Bu oran kadınlarda ve gençlerde daha da yüksek sayılara ulaşmış durumda. TÜİK'in rakamlarına göre gerçek tablo da böyle. Evet. Önemli bir video yayınlandı. 24 Haziran'da Suruç'ta seçimlerden hemen önce gerçekleşen ölüm olayıyla ilgili olarak Şenyaşar ailesi 3 üyesini bu saldırılarda kaybetti. Neredeyse Suruç Devlet Hastanesi'nde linç edilerek ölmüşlerdi. Ona ilişkin görüntüler ortaya çıktı. Başka görüntüler de yayınlanacağı ifade edildi. Yani Türkiye'de yani siyasetin yargıyı nasıl teslim aldığının çok açık bir örneği aynı zamanda Şenyaşar davası. Ağır ceza verdiler gerçekten kendilerine. Onu da takip etmeye devam edeceğiz. Evet. Yine talepler var tabii ki. Cezaevlerinden gelen talepler var. Çok sayıda özel olarak ilettiğiniz talepler var. Nusret Muğla, Halil Karakoç, Mehmet Emin Özkan, yani ağır, çok yaşlılar ve cezaevindeler. 4 yılda kanser hastası 41 kişi yaşamını yitirdi cezaevlerinde. Şu anda da 10'a yakın hasta var kanser hastası cezaevlerinde. Tedavi olmaları gereken ama tahliye edilmiyorlar. Cezaevlerinde ölümler devam ediyor maalesef. 6 yıl 3 ay ceza alan ama dosyaları Yargıtay'da henüz kesinleşmemiş. Dolayısıyla bu nedenle de tahliye edilmeyen onlarca yurttaşımız var. O bilgiler de geliyor, sizlerle paylaşıyorum burada. Bir kez daha buradan Yargıtay'a sesleniyorum. Bu dosyaları öncelikle ele almalısınız. Öncelikle ya bozma ya onama kararı verseniz bu dosyalarla ilgili olarak insanlar boşuna cezaevinde kalmayacaklar.
Yine cezaevlerinde yeni oluşturulan infaz ve gözetleme kurulu haksız bir biçimde insanların şartla salıverme sürelerini yakmakta ve ona dayalı olarak da insanlar şartla salıverme süresi dolduğu halde tahliye edilmemekteler. Bunun da takipçisi olmaya devam edeceğiz. Antalya Elmalı'dan Adem Saygı, yine MS hastalığı olan Aysun Şahin, Konya Ereğli'den Suna Uslu, Hikmet Büyük, Ankara Konya'da yatan Ayşe Çelik, yine Samsun ve Manisa'da diyabet hastası olan Mahmut Tuncer gibi birçok talep var bana ulaşan. Bunlarla ilgili olarak da bu talepleri Cezaevleri Genel Müdürlüğü'ne yazıyla iletmeye devam edeceğim. Yine Maltepe 2 Nolu Cezaevinde Covid ile ilgili yaygın şikayetler var. Çankırı T tipi cezaevinde Covid ile ilgili yaygın şikayetler var. Kocaeli 2 Nolu T tipi cezaevinde Covid ile yaygın şikayetler var. Çanakkale Ceza İnfaz Kurumu'nda Covid ile ilgili şikayetler var. Bunları da takip etmeye, bilgi almaya ve buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Evet, kanun hükmünde kararname ile ihraç edilen yurttaşlarımızın mağduriyeti devam ediyor. Onları da takip etmeye devam edeceğiz. Yaklaşık 14.000 başvuru henüz sonuçlanmadı. 100.000 kişinin başvurusu reddedildi. Onların mağduriyeti devam ediyor maalesef. O mağduriyetler konusunda da kamuoyu oluşturmaya ve bu dostlarımızın yanında durmaya devam edeceğiz. Emekte yaşa takılanlarla ilgili gelen yine talepler var ama bu hükümetin bu sorunu çözmeyeceği kesin. Bu hükümetin ilk seçimde gideceği de kesin. Bu dostlarımıza buradan söz veriyoruz. İlk yapacağımız işlerden bir tanesi kanun hükmünde kararname ile ihraç olmuş yurttaşlarımızı işlerine geri göndermek ve özlük haklarını iade etmek olacak. Yine atama bekleyen acil tıp teknisyenleri, ağız ve diş sağlığı teknikerleri, tıbbi sekreterler, harita ve kadastro teknikerleri, cerrahi ameliyathane teknikerleri, fizik tedavi teknikerleri, diyaliz ünitesi teknikerleri, anestezi teknikerleri, odyometri bölüm mezunları, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezi uzmanları, radyoloji bölüm mezunları, veteriner hekimler, kamuda iş bekleyen avukatlar, mühendisler, birçok alanda maalesef iş bekleyen ve kadro açmasını bekleyen yurttaşlarımız var. Onların da sözcüsü olmaya devam edeceğiz. Evet, cezaevlerinde 300'den fazla çocuk anneleriyle beraber kalıyorlar bu ortam içerisinde. Onların da maalesef bir biçimiyle şartlı salıverme veya infazın ertelenmesi yoluyla infazlarının geri bırakılması lazım. Ama maalesef hükümet bu konularda adım atmıyor. Evet, yoğun bir hafta olacak bizler açısından da. Ankara'da, Sincan'da olacağız. Hafta sonu itibariyle de Cuma günü itibariyle de burada Gezi davasını takip edeceğiz. Sizlerle dayanışma içerisinde olmaya devam edeceğim. Buradan bir kez daha dostlarıma Selçuk Kozağaçlı'nı, Kodaşlı'ya, Doktor Selçuk Mızraklı'ya selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Yine aynı şekilde cezaevinde bulunan bütün gazeteci dostlarıma, avukat dostlarıma buradan selam gönderiyorum. Tabii ki son selam da dostum, arkadaşım, insan hakları savunucusu Ömer Faruk Gergerlioğlu'na. Kendisiyle henüz görüşemedim. Maalesef izin alamadım şu ana kadar. O nedenle de görüşemedim kendisiyle. Buradan kendisine selam ve sevgilerimi iletiyorum.